Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yelek modeli, çeyizlere yakışacak, anne yeleklerine ve bebek örgülerinde de kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Şöyle ben yine bakın Alize'nin kahverengi ipiyle kullanacağım. Ben şimdi bir miktar modeli çıkardım arkadaşlar. Sizlerle birlikte modelin üstünden devam edeceğiz. Şöyle modelin arka kısmı. Şimdi modelimizin arka kısmından kurulumunu yapacağız. Diyelim ki lastiği attınız arkadaşlar. Modelin arka kısmından ilk sıramızı örüyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın kenar ilmeğimi başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradan bir düz, iki düz, bir ters, iki ters, üç ters, pardon bu üçüncüyü almıyoruz. Bakın iki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane düz, iki tane ters. Burada yine aynı şekilde bakın bir düz, iki düz, 3, 4 ilmek düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 tane düz, 2 tane ters, 4 düz, 2 tane ters. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelin ilk kurulumunu arka yüzden yapıyoruz. Bu şekilde 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz. Bakın 2 ters, 4 ilmek düz, 2 ilmek ters. Burada kenarda yine 2 tane düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın birinci sıramızı bu şekilde kurduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi de yapacağız. Modelimiz çok güzel. Bakın şöyle yeleklere yakışacak dolgulu, fıstıklı bir yelek olacak arkadaşlar. Yine bu modeli bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebe yünleriyle çalışırsanız bebek örgülerinde uygulayabilirsiniz.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, iki ters. İki ters ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi burada iki tane düzümüz var bakın. Şu iki düz ilmeğimizde işlem yapacağız. 1 doladım, 2 ördüm, 3 doladım, 4 bir tane daha örüyorum, 5. Bakın 5 tane fıstık yaptım. Böyle bırakıyorum. Hemen yanındaki düze geldim. 1 2 3 4 5. Bir ters, 2 ters, 3 4 ilmek ters örüyorum bakın. Sonrasında burada yine iki düzümüz var bakın. Zaten belli oluyor, kendini belli ediyor. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Bakın. Bir ters, iki ters. Bakın 2 3 4 ilmeğim ters, ara ilmekleri. Bakın. Sonrasında burada düz ilmeğime yine bakın şuradaki düzlerime işlem yapıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Bir ters, 2 ters, 3 ters, 4 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5. Bir ilmekten 5 tane ilmek çıkarıyorum. Buradaki iki düzümüzde aynı şekilde beşerden toplamda 10 tane ilmek çıkarmış oluyoruz. Bir ters, 2 3 4 ilmeğimi ters örüyorum arkadaşlar. Bakın. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Bir ters, 2 3 4 ilmek ters örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bakın iki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi kendime alıyorum. Burada 5 tane ilmeğimi bakın örmeden aldım.
Diğer 5 ilmeğimi de örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz. İpimi kendime aldım. Buradan 5 ilmeğimi örmeden aldım. Diğer 5 ilmeği de örmeden alıyorum. Yani yaptığım fıstıkları arkadaşlar örmeden aldık. İpimi öne aldım. Bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz. İpimi kendime alıyorum. Fıstığımı örmeden aldım. Bakın. İpimi öne alıyorum. Bir düz, 2, 3, 4. Modelimizin 3. sırası ve arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir düz, 2, 3, 4. Bakın. İpimi kendime alıyorum. İlmeklerimi bakın örmeden aldım. Sol şişime, sağ şişime. Diğer ilmeklerimi 1, 2, 3, 4 düz olarak örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. 4 tane düzümü ördüm. Bakın. Bu 5 ilmeğimizi, fıstıklarımızı yani şöyle ipimizi kendimize alıyoruz. Örmeden alıyorum. Bakın ipim önde kalacak arkadaşlar. Diğer ilmeklerimi de alıyorum. İpimi öne aldım. Bir düz, 2 düz, 3, 4 ilmek düz ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2. İpimi öne arkaya alıyorum ve 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın arka yüzünden bu şekilde. Şimdi dördüncü sıramız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Bakın. Dördüncü sıramızda ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Bakın buradaki iki ters ilmeğimizin bir tanesini örüyorum ters olarak. Kalan tersle buradaki 5 ilmeğimi yer değiştireceğim. Şöyle bakın diğer ilmeğim bakın burada. Buradan çıkarıyorum. Arkadan takıyorum ilmeğimi. Diğer iplerimi önden alıyorum. Bu tekli ilmeğimi arkadan alıyorum arkadaşlar.
düz olarak örüyorum. Bakın bir defada. Diğer bir ilmeğimi de düz örüyorum. Burada yine arkadaki ilmeğimi şöyle alıyorum. Önce örüyorum arkadaşlar düz olarak, bakın şöyle karışmasın diye önce arkadan düz ördüm. Sonrasında 5 ilmeğimi taktım şişime. Diğer ilmeğimi çıkardım ve bu 5 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şimdi yine yapalım arkadaşlar beraber. Bir ters, iki ters. 2 ilmeğimizi ters ördük. Şimdi burada bir bakın bir tane tersimiz kaldı ve 5 ilmeğimiz kaldı. 5 ilmeğimi alıyorum. Diğer tekli ilmeğimi arkadan şöyle takıyorum bakın şişime. Bakın. Buradan önce düz olarak fıstıklarımı hepsini beraber örüyorum. Bakın. Sonrasında düz olarak ilmeğimi de ördüm. Burada yine bu arkadaki ilmekle bunu yer değiştireceğiz. Ama önce bakın arkadan şöyle tekli olan ilmeği düz olarak örüyorum. Sonrasında bu beşli ilmeğimi şişimi geçirip bakın çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi de çıkardım ve bunu düz olarak örüyorum. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Çünkü arkadan önce bu ilmeği alsam bu beşli ilmek dağılıyor. Bunu alsam da diğer ilmek kaçıyor. O yüzden bu şekilde yapmam daha kolay oldu. 2 tane ters. Buradan yine 5 ilmekle yanındaki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Bakın şöyle ilmek kaçabiliyor bakın olduğu gibi. Ama düz ilmekte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Önce beşli ilmeğimi örüyorum. Beşli fıstığımı yani şöyle. Çok pardon arkadaşlar, bakın böyle kaçabiliyor ilmekleri. O yüzden önce arkadaki ilmeği örüyorum. Şimdi düz olarak hepsini beraber ördüm. Sonrasında bir ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bu arkadaki ilmeğimi önce örüyorum düz olarak. Sonrasında beşli olan fıstığımı beşini beraber düz olarak şöyle buradaki ilmeğimizi tırnağımızla şöyle çekip, bakın şu ilmeği ördüm ben. Böyle çekip bu ilmeği de düz olarak örebilirsiniz ve ikisini beraber çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de oluyor yani. Bakın.
İpim koyu olduğundan sanırım model pek belli olmuyor ama şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar bu sıramızı da tamamlayalım. Bir ters, iki ters. Buradan beşli fıstığımı alıyorum. Tekli olan ilmeğimi arkadan alıp bakın şişime taktım. Bu önce beşli ilmeğimi örüyorum düz olarak. Sonrasında diğer ilmeğimi örüyorum. Sonra önce arkadaki ilmeğimi örüyorum düz. Sonra öndeki ilmeğimi beşli olarak düz örüyorum ve bıraktım bakın. Bir ters, iki ters. Bu sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın modelimizi tamamladık. Şimdi arka yüzünde videomuzu ilk başta başladığımız gibi, yani şöyle birkaç sırada öreyim. Pardon arkadaşlar. İlk başta başladığımız gibi kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters bakın. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. 1, 2 ters, 4 düz. Yani bir modeli tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu diğer modelimizin zemini için bakın 3, 2 tane ters, 1, 2 düz, 3, 4 düz arkadaşlar, 2 ters, 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 düz, 2 ilmek ters. Zeminimizi bu şekilde kuruyoruz. Ön yüzünde tekrar model tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1 ters, 2 ters. 2, 3, 4 tane düz, 2 tane ters. Bakın kenar ilmeğimizde 2 tane düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin zeminini kurduk. Bakın ön yüzünde tekrardan şöyle İki tane tersimizi öreceğiz. Şu iki düze aynı şekilde beşli fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz tekrarlayıp gidiyor. Bakın arkadaşlar, gerçekten hani ipim koyu renk olduğu için sanırım net belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir model. Şöyle fıstıklarına bakar mısınız? Yani böyle başa kadar biraz daha model ilerlediğinde çok güzel duracak ve bebek örgülerinde bebek yelekleri de yapabilirsiniz bu modelle. Anne yelekleri örebilirsiniz. Diyelim ki bu Alize ince ipi bunun bir tık kalın ipiyle, yani şöyle şu iple de çok güzel fıstıklı yelek olacağını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz ve bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizlerle birlikte büyüyüp bir yerlere geleceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.